Merhaba, meslek yüksekokulları öğrencilerin meslek hayatına geçiş yaptığı önemli bir eşiği temsil etmektedir. Biz de Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu olarak öğrencilerimizi sadece teorik bilgilerle değil, sektöre doğrudan katkı sağlayacak becerilerle de donatmayı hedeflemekteyiz. Meslek Yüksekokulumuzda bilgisayar programcılığı, makine aktif olarak eğitim vermektedir. Öğrencilerimize yönelik mesleki eğitim iki yönlü bir yapı ile yürütülmektedir. Zorunlu mesleki dersler üniversitemizin mevcut teknik altyapısı kullanılarak kampüs ortamında verilmektedir. Mesleki seçmeli dersler ise üniversitemizin çeşitli sanayi kuruluşları ve kamu kurumları ile yapmış olduğu protokoller çerçevesinde ilgili dış paydaşlarımızın uygulama ve hizmet sahalarında gerçekleştirilmektedir. Öğrencilerimiz zorunlu yaz stajı sayesinde mesleklerini gerçek saha koşullarında deneyimleme fırsatı bulmakta, iş ortamını tanıyarak mesleki sorumluluk alma ve uygulama becerisi kazanmaktadır. Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu olarak hedefimiz yalnızca diploma değil, yetkin, güvenilir ve üretime katkı sunabilecek bireyler yetiştirmektir. Hep birlikte geleceğe değer katmak için çalışmaktayız. Teşekkür ederim.